Fedai, buraya girmenin mümkünü yok. De ki girdik. Mete'yi sağ salim ele geçirmenin imkanı yok. Aga, buraya roket sallamak lazım. Arkadakilerle beraber en az 40 adam vardır orada.
Aziz! Gerginliğe gerek yok aslanım. İçeride her şey yolunda. Bak kardeşim, dalga geçmek için çok yanlış adama çattın, canını yakarım.
Şşş! Birader, battaniye falan yoksa istetin. Buralar soğuk olur. Sizin sıcak ofisinize benzemez.
Lan çakal. Ben daha da senin gibi çok keklik avladım. Bana öğretme.
Geri çekilin.
Erhan ne oluyor?
Mete Bey, dışarıda iki taraf birbirine girdi. Ben Semra anneyi alıp arka taraftan çıkıyorum.
Tamam.
Anneciğim ortalık karıştı. Buyurun gidelim.
Anneciğim, camın önünden çekil. Allah korusun, kör kurşun. Nereye geleceği belli olmaz.
Mete, bu kepazelik ne?
Anne, benim acil çıkmam lazım. Yarın buradan seni devlet töreniyle aldıracağım.
Anneciğim siz de gelin, burası güvenli değil.
Ben evimden hiçbir yere gitmem evladım. Sen benim bu akılsız oğluma mukayyet ol. Birine de söyleyin, Mete'yi kilitlediğiniz yerden çıkarsın.
Efendim çocuklara söyledim, arka tarafa araba çıkardılar. Arabaya ulaşırsak gerisi kolay.
Aferin koçum. Aa! Erhan aslanım benim. Tek koluna benim yanımdaki bütün çapsızlara bedelsin. Çek koçum. Bir an önce tüyelim buradan.
Merak etmeyin Mete Bey. Birazdan bütün tüylerinizi yolacağız.